Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. LGS soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. 9. haftaya gelmiş bulunmaktayız ve yavaş yavaş arkadaşlar süreç ilerliyor. Siz de arkadaşlar geriye dönük olarak eksiklikleriniz varsa, bu sizler için her hafta yayınladığım soruları çözmekte zorlanıyorsanız arkadaşlar lütfen geriye dönük olarak tekrarlar yaparak LGS sınavına eksiksiz olarak hazırlanın diye tavsiyede bulunuyoruz ve hemen soru çözümlerimize başlıyoruz. Bu haftaki konumuz arkadaşlar yine 3. ünitemizden In the Kitchen, yani mutfakta ünitemizden. Konumuz Tools and Related Verbs, yani araçlar. Tabi burada kitchen tools, mutfaktaki araç gereçlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Bıçak, tabak, işte kase vesaire, işte kızartma tavası gibi şeylerden bahsediyoruz. And related verbs ve onlarla alakalı ilgili fiillerden bahsediyorduk. Bununla alakalı bir videomuz vardı arkadaşlar. Giving recipe, yemek tarifi verme and describing a process ve bir yemek pişirme sürecinin, process süreç demek. Yemek pişirme sürecinin tarifiyle alakalı videomuz vardı. Şimdi onlarla arkadaşlar alakalı 8 tane soru çözeceğiz sizler için ve hemen başlıyoruz. Evet, bir hanımefendi önünde arkadaşlar tahta, işte şekillendirmek için bazı şekil verici aletler, oklava ya da merdane, bir kase içerisinde de hamur görüyorum arkadaşlar. Muhtemelen kurabiye yapacaktır. Terry demiş ki, My mother is making cookies in the kitchen. Annem şu anda mutfakta kurabiye yapıyor. She kneaded the dough. Hamuru yoğurdu. Knead the dough. Hamuru yoğurmak demekti. Hamuru yoğurdu. She will roll out the dough. Roll out. Roll out arkadaşlar hamuru açmak demek. O şu anda hamuru açacak diyor. Ne ile? With blah blah. Bir şey ile hamuru açacak. And shape with cookie cutters. Ve kurabiye şekillendiricileriyle, yani şunlarla ve ona şekil verecek diyor. Şimdi biz açmak için, hamuru açmak için hangi aleti kullanırız ona bakacağız. Mikser, evet burada mikser de var aynı zamanda. Mikser bu hamuru açmaya yarayan bir alet değil arkadaşlar. Malzemeleri karıştırmaya yarayan bir alet. Dolayısıyla o değil. Mixing bowl, bu bowl yani kase veya mixing bowl karıştırma kasesi arkadaşlar. O hamur veya diğer malzemeleri içinde karıştırmak için, sonuçta bu da değil. Rolling pin oklava demek arkadaşlar ya da merdane demek, hangisini kullanıyorsanız. Tabii ki bu hamuru açmaya yarayan aletimiz bu. Baking tray ise arkadaşlar bu da değil tabii ki. Fırın tepsisi. Yani içerisine malzemeleri koyup pişirmeye yarayan tepsi. Onu şu anda henüz tepsiyi göremiyoruz arkadaşlar. Birazdan hamura şekil verecekler. Sonrasında bu cookie cutters yani kurabiye şekil vereceklerle onları kesecekler. Sonra tepsiye dizip fırına gönderecekler artık. Ama burada bizim aradığımız şey hamur açmaya yarayan mutfak aleti. O da arkadaşlar rolling pin'dir diyoruz. Tabak, çatal ve bıçak görüyorum. Janet demiş ki some people use their hands to eat chicken or meat. Bazı insanlar tavuk ve eti yemek için ellerini kullanırlar. Hani toplumda bir söz vardır ya, Et tavuk kelle, et balık kelle, bunlar yenir elle gibi bazı insanlar işte tavuğu, balığı, eti eliyle yemeyi tercih ediyorlar demiş Janet. Sonrasında başka bir şey söylemiş. Resimde ne görüyorum? Çatal, bıçak ve tabak görüyorum arkadaşlar. Find the correct kitchen tool to fill in the blank demiş. Bu boşluğu tamamlayacak olan cümleyi ve mutfak malzemesini bulalım. And we eat it with hand as well. Tabii ki biz de elimizle yeriz diyor. Aa, böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. But I always use fork and knife. Ama ben her zaman fork, çatal and knife ve bıçak kullanırım diyor arkadaşlar. Doğru yanıtı sorumuz doğru yanıtı B seçeneği. Or they never eat it. Ya da hiç yemezler. Elleriyle yerler veya yemezler. Böyle bir şey de tam bu şekilde tamamlanmıştır arkadaşlar. But I drink beverage with spoon. Ama ben kaşıkla içecek içerim. Bu oldukça saçma bir seçenek oluyor. Ama ben elimi değil çatal bıçak kullanmayı tercih ediyorum demiştir Janet. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuzda I think chopping board is the most useful kitchen tool. Useful, kullanışlı veya faydalı anlamına gelen bir ifade arkadaşlar. Bence doğrama tahtası, buna cutting board da deniyor, chopping board da deniyor arkadaşlar. Chopping board demeyi tercih ettik. Bence doğrama tahtası mutfaktaki, daha doğrusu en yararlı mutfak aleti, en faydalı mutfak aleti. It is used for cutting or chopping the vegetables on it. Vegetables aynı zamanda meat, aynı zamanda chicken de diyebiliriz. Sebzeleri üzerinde kesmek veya doğramak için kullanılır diyor. What is it? Bu nedir demiş arkadaşlar. Burada bahsedilen mutfak aleti chopping board C seçeneğinde olduğundan dolayı sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Şimdi burada yani mutfak araç gereçleri ve onlarla beraber kullanılan fiiller ile alakalı bir videomuz vardı hatırlarsanız. Burada cut kullanabiliriz, kesmek. Chop kullanabiliriz, doğramak. Düzeltiyorum, kıymak. Slice kullanabiliriz, dilimlemek. Ondan sonra arkadaşlar chop, dice kullanabiliriz, küp küp doğramak. Bu işlemlerin hepsini arkadaşlar biz chopping board üzerinde yapıyoruz. Burada ne var? Pot var, tencere var ya da saucepan var arkadaşlar. Yine tencere anlamına gelen bir kelime. Burada ne yaparız biz? Boil, haşlama yaparız. Yemekleri haşlarız. Burada ne var? Frying pan, kızartma tavası var. Adı üstünde burada ne yaparız biz? Fry, yani yağda kızartırız arkadaşlar. Bunlar da tuzluk, baharatlık. Bunlarla da pour değil, düzeltiyorum, add, ekleme yapabiliriz. Sprinkle, serpiştirme yapabiliriz baharatları, değil mi? Üzerlerine serpiştiririz arkadaşlar. Gibi. Bu kelimeleri kullanabiliriz bu mutfak aletleriyle beraber. Devam ediyoruz. Şimdi 4 tane resim ve 4 tane cümle var. Bunları doğru eşleştireceğiz. Eşleştirmesinin hangisinde olduğunu bir arka sayfada bulmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk resimde patateslerin soyulduğunu görüyorum. Yıkanıp daha sonra soyulduğunu görüyorum. İkinci resimde patateslerin ince uzun şekilde, yani kızartmalık şekilde doğrandığını görüyorum. Bir sonraki resimde tavaya yağ döküldüğünü görüyorum ve son olarak da pişmiş olan patateslerin servis edildiğini görüyorum arkadaşlar ketçapla beraber.
Devam edelim ama burada bir normal tahtadan bir tabak yapılmış. Normalde porselen tabaklar var. Onun için de servis edilebilir yani ama tahtadan, ahşap tabaklarda servis edilebilir. Bakalım şimdi. Put the fried potatoes on a plate and serve with ketchup. Demiş ki kızarmış olan patatesleri tabağın üzerine koyun ve ketçapla servis edin. Sanırım bu A resmi arkadaşlar. O zaman 4 ile A'yı eşleştirdik. Wash and peel the potatoes with peeler. Yıkayın ve patatesleri soyacak ile soyun demiş. Patates soyacağı ile soyun. Burada arkadaşlar B resmi, yani birinci resimde eşleştirebilirim bu B cümlesini. Pour some oil into frying pan and heat it. Frying pan yani kızartma tavasına birazcık yağ dökün ve onu heat, ısıtın. Bunun arkadaşlar C resminde olduğunu görüyorum. C resminin daha doğrusu üçüncü resim olduğunu görüyorum. C cümlesinin üçüncü resme ait olduğunu görüyorum. Julienne cut them with a sharp knife. Keskin bir bıçakla onları julienne julienne yani ince uzun kesin demiş arkadaşlar. Bu da burada görüyorum. O zaman 1B, 2D, 3C, 4A gibi bir eşleştirme yapıyorum arkadaşlar. 1B, 2D, 3C, 4A. Bu da arkadaşlar baktığım zaman C seçeneğinde mevcuttur diyebilirim. Şahane nefis bir çikolatalı pasta görüyorum ve sanırım pasta bitmiş. İçerisinden bir dilim çıkartılıp servis ediliyor. How to make chocolate cake. Çikolatalı pasta nasıl yapılır? Bu arada devamındaki iki soruyu buna göre yapacağız arkadaşlar. Bakayım. Evet, iki soruyu buna göre yapacağız. Cümleler karışık verilmiş. Bakalım cümlelerin doğru sıralanışı nasıl olmalı? Yemek tarifi veriyoruz arkadaşlar bundan sonra. Evet, malzemelerle uygun fiilleri eşleştirdik. Şimdi bakalım yemek tarifi nasıl verilir? Bizim için yemek tarifi verilirken arkadaşlar cümlelerin başındaki bağlaçlar çok önemlidir. Bakalım burada ne var? Finally, son olarak. Then, daha sonra. After that, bundan sonra. First, ilk olarak. Second, ikinci olarak. Aslında bunlar sizin için arkadaşlar büyük ipuçları olabilir bu tarz soruları çözerken. Neyle başlayacağız? Muhtemelen bununla başlayacağız arkadaşlar. First, crack two eggs into a large bowl and beat well. Demiş ki ilk olarak büyük bir kaseye iki tane yumurtayı kırın ve onu iyice bir çırpın demiş. Second, ikinci olarak hemen bunu seçiyorum. Second, add two glasses of milk. Sonra iki bardak süt. Two spoons of butter, iki kaşık tereyağı. A packet of baking powder, bir paket kabartma tozu and cocoa. Bir pakette kakao powder tabii ki arkadaşlar. Kakao tozu ekleyin and mix them well. Onları iyice karıştırın demiş. Sonra bakalım. Then pour the mixture into baking tin. Sonrasında onu cake tin, kek kalıbı. Kek kalıbına dökün diyor bu karışımı. After that, bundan sonra bake in the oven for 25 minutes. Fırında 25 dakika pişirin. Güzel. Finally take out the cake tin, slice and serve. Son olarak da demiş şeyi çıkartın. Tepsi fırından çıkartın. Dilimleyin ve servis edin demiş. Bon appetit, afiyet olsun diye de söylemiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burası 2 numara burası, 3 numara burası, 4 numara burası ve 5 numara burası. Nasıl bir sıralama yapacağız? 4, 5, 2, 3, 1.
4, 5, 2, 3, 1 sıralamasını arkadaşlar A'da görüyorum. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği. Find a sentence that related to the picture above. Yukarıdaki resimle alakalı cümleyi bulun demiş. Son olarak arkadaşlar ne yapıyorduk? Dilimleyip servis ediyorduk. Baktığımız zaman resimde. After that, bake in the oven for 25 minutes. Daha sonra fırında 25 dakika pişirin. Olamaz arkadaşlar. Then pour the mixture into a cake tin. Sonra bu karışımı kek kalıbına dökün. Bu da olamaz. First, crack two eggs into a large bowl and beat well. İlk olarak iki tane yumurtayı kırın ve onu çırpın. Bu da olamaz arkadaşlar. Finally, take out the cake tin. Son olarak kek kalıbını çıkartın. Slice and serve. Yani çıkartın, dilimleyin ve servis edin diyor. Ve arkadaşlar, sanırım resimle alakalı olan cümlemiz D seçeneğinde var. Nefis bir salata resmi görüyorum. Üzerinde arkadaşlar zeytinyağı döküldüğünü görüyorum. Salatanın içindeki malzemeler dikkat çektiğim gözüme gelen arkadaşlar hepsinin küp küp doğranmış olması. Domateslerin, salatalıkların, peynir ve zeytinlerin olduğunu görüyorum. Üzerinde baharat olarak nanenin olduğunu görüyorum sanki ve zeytinyağının döküldüğünü görüyorum. Böyle bir resim var önümüzde. I'm on a diet, so I prefer eating salad for lunch. Ben diyetteyim, bu yüzden öğle yemeğinde salata yemeyi tercih ediyorum. Mediterranean salad is my favorite nowadays. Bugünlerde benim en sevdiğim Akdeniz salatası. It's very easy to make it. Yapmak çok kolay demiş. Wash the tomatoes and cucumbers and dice them. Domatesleri ve salatalıkları yıkayın ve onları dice, küp küp doğrayın. Add some black olives and diced cheese. Birazcık siyah zeytin ve yine küp küp doğranmış peynir ekleyin. If you wish, you can use mint as well. İsterseniz biraz da nane kullanabilirsiniz demişiz arkadaşlar üzerine dökmek için. Finally, son olarak demiş. Şimdi domateslerden bahsetti, salatalıklardan, peynirden, zeytinden, üzerindeki nanelerden de bahsetti. Son olarak ne kaldı arkadaşlar? Zeytinyağının üzerine dökülmesinden eksik kaldı. Which of the following completes the text according to the picture? Resme göre hangisi tamamlar demiş bunu. Add some salt and mix well. Tuz ekleyin, iyice karıştırın. Hayır arkadaşlar, ondan bahsetmiyor. Pour olive oil and enjoy it. Birazcık zeytinyağı dökün ve tadını çıkartın. Yani afiyetle yiyin diyor ki aradığımız doğru seçenek burada. Bake for 15 minutes. 15 dakika fırında pişirin diyor. Salata pişirilmez. Stir with a wooden spoon. Tahta bir kaşıkla karıştırın diyor arkadaşlar. Bu da kullanılamaz. Doğru cevabımız B seçeneğinde yatıyor. Ve geldik arkadaşlar son soruya. Delicious brownies, yani lezzetli brownie tarifinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar yemek tarifleri bütün televizyon programlarında da sorularda da iki bölümden oluşur. Birinci bölüm arkadaşlar ingredients. Yani malzemelerin, yani içindekilerin anlatıldığı birinci bölüm. Birinci bölüm burada, ikinci bölüm de arkada. Önce bir malzemelere bakalım isterseniz. Delicious brownies ingredients. Lezzetli brownie yapmak için hangi tür malzemeye ihtiyacımız varmış? Bakalım. Butter 250 gram, 250 gram tereyağı. Chocolate 150 gram, 150 gram çikolata ihtiyaç varmış. Ground cinnamon 5 gram, yani tarçına ihtiyaç varmış arkadaşlar. Çubuk tarçına ihtiyaç varmış 5 gram. Pastry flour, kek unu 125 gram arkadaşlar, kurabiye ununa ihtiyaç varmış. Mixed nuts, karışık kuru yemişler 75 gram, 75 gram of mixed nuts, karışık kuru yemiş, işte ceviz olur, fındık olur, fıstık olur. Vanilla 5 gram, 5 gram vanilya. Sugar 225 gram, 225 gram şekere and eggs 4 units demiş. 4 adet L boyu yumurtaya ihtiyaç varmış demiş. Burada 3 tane var arkadaşlar. Bir yumurta da biz çizelim. Şöyle hemen 4 tane yumurtaya ihtiyaç varmış. Bunlar bizim malzemelerimiz. Tarif verilirken ilk başta bunlardan bahsedilir. Peki ikinci aşamada recipe yani tarif veya arkadaşlar process, süreç dediğimiz yemek pişirme süreci. Bu yemeğin hazırlanma süreci ikinci bölümde bu şekilde anlatılıyor. Bakalım. Melt the chocolate in a saucepan over low heat. Kısık ateşte çikolataları eritin diyor. Çünkü kalıp halinde bulunan çikolatamızı sıvı hale getirmemiz lazım. Add the butter into small pieces and mix well. Tereyağını da küçük küçük parçalar halinde ekleyin ve onu da karıştırın diyor arkadaşlar. Neden? Bütün bir halde kalmasın diye. In another bowl, beat the eggs with the sugar. Başka bir kase içerisinde şekerlerle yumurtaları karıştırın, iyice çırpın. Pour the chocolate and cinnamon. Çikolatayı, tarçını ve vanilyayı ekleyin and mix well. İyice karıştırın demiş. Pour the mixture into a mold and spread over nuts. Bunların hepsini, bu karışımı mold, kek kalıbına dökün ve üzerine kuru yemişleri serpiştirin. Spread over nuts. Üzerlerine serpiştirin demek arkadaşlar. Kuru yemişleri de serpiştirdik. Bake at 180 centigrade degree for 25 or 30 minutes. 25-30 dakika boyunca 180 derecede pişirin. Bake de bu anlama geliyor. Yemek sürecinde, daha doğrusu kekin, pastanın hazırlanma sürecinde bu şekilde anlatmış olduk. Buradaki bahsettiğimiz brownie'ler tabii ki. Which of the following is wrong according to the brownie recipe? Brownie tarifine göre hangisi yanlıştır? To make brownie we need four eggs. Brownie yapmak için bizim 4 tane yumurtaya ihtiyacımız var diyor arkadaşlar. Malzemelerde hatırlayacağız. 4 tane yumurtadan bahsedilmişti. L boy, dolayısıyla large boy yani büyük boy bunun için doğru diyebiliriz. We should melt the chocolate bar and butter in a saucepan. Bir sos tavası içerisinde diyor, sos tenceresi içerisinde çikolata barına, yani çikolata kalıbını ve tereyağını eritmemiz lazım diyor. Evet, bundan da bahsetmiştik. We can sprinkle. Sprinkle da serpiştirmek demek. We can sprinkle nuts over the mixture before placing it in the oven. Fırına yerleştirmeden önce karışımın üzerine kuru yemişleri serpiştirmemiz lazım demişti. Evet, cevizi, bademi, fındığı vesaire üzerine serpiştirmemiz lazım. Bunu da söyleyebiliriz. To make delicious brownies, you must bake it at least for one hour. Wow. At least en az demek.
Lezzetli bir brownie yapmak için, lezzetli brownie'ler yapmak için en az bir saat, for one hour, bir saat demek. Bir saat fırında pişirmemiz lazım diyor en az. Şimdi tarife bakalım. Tarifte arkadaşlar 25-30 dakika demişti. Yani burada 25-30 dakikanın yeterli olacağını, bir saatin çok fazla geleceğini, dolayısıyla brownie'lerin yanıp gideceğini anlıyoruz. Bunu yapmamamız lazım diyoruz ve böylelikle sorumuzun doğru yanıtını da D seçeneği olarak işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu haftaki sorularımız bu kadardı. Yeni haftada yepyeni sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.